Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Y K Design'ın görmüş olduğunuz powerbank'ını inceleyeceğiz. Y K P sıfır sıfır sekiz kodlu olan yirmi bin mAh gücünde olan powerbank'ını inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz powerbank yirmi bin tam ampere sahip olup değerleri tam vermektedir. Görmüş olduğunuz iki nokta bir çıkışa sahip, iki adet iki nokta bir, bir adet bir amper çıkışa sahip metal gövdesi görmüş olduğunuz gibi üç tane çıkışa sahip. Yani üç tane telefonu aynı anda şarj edebilirsiniz bu cihazla. Bir tane mikro şarj girişi var. Görmüş olduğunuz bu yuvadan powerbank'ınızı tekrardan şarj edebiliyorsunuz. Bir tane tuş kısmı var aktif etmek için. Ve burada led göstergeleri var. Görmüş olduğunuz gibi. yirmi bin ampere sahip. Türkiye garantili bir ürün. Herhangi bir amper düşüklüğü yaşamazsınız. Gayet seyahatlere uygun bir ürün. Şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum. Ürünün açıklamalarda satın alma linkini bulabilirsiniz. Gayet tavsiye ettiğimiz bir ürün. Herkese hayırlı olsun.